Merhaba canlar, İzmir Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Bugün günlerden söğüş ve kokoreç diyoruz canlar, atom kokoreç. Ee, çok başarılı ve iddialı bir yere geldim canlar. Burası benim Gökhan abimin yeri. İzmir Şirinyer'de Beylerbeyi Söğüş Kokoreç'e geldim. Gerçekten böyle temiz, tertemiz, kokusuz bir söğüş yiyeceğiniz dükkanlardan bir tanesi canlar. Ben yine söylüyorum, her böyle on videoda bir, yedi videoda bir söğüşe muhakkak yer veriyorum. İzmir demek, söğüş demek diyerek yola çıkmıştık. Ee, şimdi de birazdan Gökhan abiyle tanışacaksınız. Gerçekten mükemmel bir adam. Tertemiz, pırıl pırıl bir dükkan. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Canlar selamlar, Gökhan abinin yanına geldim. Abi selamünaleyküm. Allah işler versin.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi bizi kırmadığın için çok teşekkür ederiz öncelikle.
Estağfurullah, ne demek kardeşim olur.
Abi şöyle ben üstü üstün körü size biraz bahsedeyim. Gökhan abi aslında sanatçı. Müzisyen abimiz bizim kendi camiamızdan biliyorsunuz. Ben esas mesleğimiz bizim müzisyenlik. Yemeğe zaten gece yemek yiyerek <laughs> başladık bu işe. O şekilde zaten tutkumuz bütün sanatçılar abi biz çok seviyoruz.
Yıl, yıllarımız geçti, evet.
Yemeği, içmeyi, gezmeyi abi seviyoruz. Gökhan abi gerçekten Buca'da böyle sevilen sayılan çok eski, kimseye zararı olmayan abilerden bir tanesi. Bayağıdır da bu söğüş kokoreç işiyle ilgileniyor. Ee, biz gece böyle işten sonra, düğünden sonra çok severek gelip burada söğüş tüketiyoruz, yiyoruz. Ellerine sağlık, sağ olsun. Yani bu benim ilk yerim değil, ilk kez yemeyeceğim burada.
Evet.
Ee, ama ilk kez yiyormuş gibi tabii yorumlayacağım. E, tırnak içinde atom kokoreç bugün hazır değil. Burada, burada atom kokoreç yemek isterseniz e, araya, aramanız gerekiyor. Yani muhakkak arayarak gelin. Abi atom kokoreç var mı yok mu diye. Çünkü çok taze yapıp çabuk tükeniyor.
Evet.
Gökhan abi bahsedelim biraz kendimizden abi. Kaç yıldır bu işi yapıyoruz? Nasıl başladık? Nasıl karar verdik?
Şimdi biliyorsun bir müzisyenlikle devam ediyorduk. Ee, bu arada ben bu işe giriştim yaklaşık on beş sene önce.
Maşallah.
iki bin sekiz yılıydı, on dört sene olmuş, on dört sene ayları var.
Hı hı.
E, bu işe giriştim. Müzisyenlikle beraber yürüttüm.
Hı hı.
E, bu işe benim kayınçom zaten bu işte daha önceden iştigal ediyordu, çalışıyordu, tabii ilgileniyordu.
Ha, o, o, o ilgileniyordu.
Köfte, söğüş, kokoreç üzerine çalışıyordu.
Sen de yanına mı gidip geliyordun abi, oradan mı?
Yanına gidip geliyordum.
Ha.
E, sonra böyle bir dükkan açalım dedik.
En güzelini yapmışsın abi.
Caddede açtık, Menderes Caddesi'nde falan. E, yıllarımız böyle geçti. Bu iş ilerleyince müzisyenliği bırakmak zorunda kaldım. Bir, bir, bir koltuğa iki karpuz sığmadı.
Tabii çok yoğun oluyor çünkü abi.
Biri düşecekti. Ben e, müzisyenliği bırakmak zorunda kaldım.
Tabii tabii. Canlar bu arada bıraktım dedi Gökhan abi burada akşamları dükkanda <laughs> çalıyor bazen yani. <laughs> Gelirseniz bazen denk gelirsiniz.
Evet. Piyan, piyanomuzu çalıyoruz tabii ki.
Aynen ge- gece şey iyi klavye çalar yani Gökhan abi.
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Allah razı olsun abi. Vallahi abi top sen de, biz söğüş yemeye geldik.
Tamam.
Belki kokoreçin de bir çeyrek tadına bakar.
Tamam.
Yorumlarız abi. Bu kadar.
Buyurun oturun, hazır, hazırlayalım.
Buyurun eyvallah abi, sağ ol.
Tamam kardeşim benim, sağ ol.
Canlar söğüş tezgahının başına geldik. Ustam top sende. Nasıl başlıyoruz abi şimdi? Ne koyuyoruz?
Abi soğan, domat, yeşillik isteğe göre tabii.
İlk başta şey herhalde sebzesini koyuyoruz abi bunun.
Evet.
Mor soğan kullanıyoruz.
Tabii. Kırmızı soğan ideali budur.
Beyaz soğan acı oluyor abi herhalde. Daha me- me- mevsimine göre mevsim.
E, değişebiliyor ama bu garanti.
Tabii.
Onun tadı değişebiliyor. Acı çıkabiliyor. Maydanoz.
Maydanoz. Yazın da ustam aslında çok fresh aslında. Yani mesela kokoreçe göre bu sıcaklarda benim daha çok tercihim olur abi yani söğüş. Tabii bu kişisel bir tercih de bana göre daha hafif abi ya. Soğuk olduğu için herhalde.
Evet. Evet. Haşlama. Soğuk. Dediğin gibi daha fresh. Yani sıkmaz, yormaz. Yanak. Dış yanak.
Dış yanak mı abi şu anda doğradığımız?
Evet. İri kıyım yapıyoruz. İsteğe göre ince kıyım da yapabiliyoruz.
E, eyvallah. İri kıyım iyidir abi, ben severim.
Dil. Göz. Yani göz çukuru.
Gözün kendisi kullanılmıyor değil mi usta?
Hayır, kullanılmıyor. Gözün çukuru sadece bu.
Süper.
Şöyle içine atıyoruz bunun. O şey kısmını.
Ha evet. Anladım anladım. Anladım. Gözünün yağı meselesi abi herhalde.
<laughs> Evet. İç yanak. Biraz daha takviye dış yanak. Ve beyinle tamamlıyoruz.
Beyin herhalde abi çok önemli burada. Taze olmalı beyin.
Tabii kıvamında pişmeli.
Çabuk. Evet.
Ne sert ne yumuşak olacak.
Böyle bir krem peyniri edasında oluyor abi.
Evet. Tabii beyin isteğe göre o da aynı şekilde.
Evet evet. Zevke göre abi, yani bunların hepsi arkadaşlar değişiklik gösterebilir. Atıyorum sadece dil yanak da yiyebilirsiniz.
Tabii.
Olabilir yani.
Tuz ve kimyon. İsteğe göre pul biber.
Pul biber. Acı olabilir abi lütfen. Süper. Tablo gibi oldu.
Canlar şöyle söğüşümüz geldi. Mis gibi kokuyor. Arkadaşlar şimdi e, söğüşü yemeden önce e, her söğüş videomda muhakkak bunu söylüyorum. Benim için söğüşteki en önemli nokta koku. Çünkü e, kelle eti protein bakımından e, etlerin içerisindeki en yükseği. Yani bir parça iç yanaktan, dış yanaktan ya da dilden alabileceğiniz protein bir T-bone'dan, biftekten, iç bonfileden gerçekten zor alırsınız arkadaşlar. Yani protein ve kolajen bakımından oldukça zengin bir et kelle eti. O yüzden de e, protein bakımından bu kadar zengin oluşuyla birlikte bir, bir o kadar da hassas bir et. Yani atıyorum dünün kellesini bu adamlar burada satıyor olsa arkadaşlar bunu muhakkak anlarsınız. Yani bunun için gurme olmanıza, çok büyük böyle lezzet bilmenize gerek yok. Bir gün beklemiş bir kelle eti ister çorbada ister söğüşte bunu muhakkak anlarsınız. Ee, bu dipnotu verdikten sonra ben hemen ilk ısırımı alıyorum müsaadenizle. Oldukça lezzetli. Ustam az önce içeride bir tüyo verdi. Arkadaşlar ben beyin çok seviyorum. Beyin attırmayabilirsiniz ama beynin kıvamı burada çok önemli. Ben pişmiş bir beyine baktığım zaman bunu tabii yani bir sürü dükkan çektiğim için artık anlayabiliyorum. Hani onun morarıklığından, pişme seviyesini ya da ne kadar beklediğini anlayabiliyorum. Arkadaşlar gerçekten söğüşte sıfır koku var. Yani hiç kokmuyor söğüş. Adı üstünde yani bu söğüş böyle salataydı aslında. İçinde böyle salata gibi. Şöyle gösterebilirim. Soğan sevmeyen arkadaşlar da içine az bir şey soğan koysunlar. Çünkü soğan onu gerçekten çok güzel hafifletiyor. Özellikle mor soğan. Söğüş benim için bir tutku. Gerçekten çok güzel. Ama hava sıcak kelle mi yenilir? Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Bu böyle kelle paça, ayak paça çorbası gibi böyle ağır bir şey değil. Bu şimdi soğuk tüketildiği için bir de içerisinde işte domates, maydanoz, soğan, bak dikkatinizi çekerse hepsi eti hafifletmeye yönelik hareketler. Yani maydanoz da eti gerçekten çok güzel hafifletiyor. Soğan da domates de. Muhakkak yani İzmir ve çevresine yolunuz düşerse herhangi bir söğüşçüden bunu, bunu deneyin. Yani cidden bunu yemeden ölmeyin bence. Söğüş İzmir için bence bir tutku. Beylerbeyi Söğüş de İzmir Lezzet Avcısı'nın sınıfını tam notla geçer.
Canlar, Beylerbeyi Söğüş'e geldik. Gerçekten kokusuz, son derece lezzetli ve kaliteli bir söğüş yediğimizin teminatını size verebilirim. Gelmek isteyen herkesi bekliyorum canlar. Bu arada atom kokoreç ve normal kokoreçin video sözünü şimdi burada Gökhan abinin önünde size veriyorum canlar.
Evet.
Atom kokoreç için ayrıca geleceğim. Bugün saat ve vakit olarak yetiştiremedik. Bir de benim yiyecek yerim kalmadı. Ee, abi gelmek isteyenler için yerimizi kısaca tarif edebilir miyiz? Neredeyiz?
Şirinyer ana cadde, te, Teknosa'nın tam karşısındaki sokak, okul, okul sokağının girişindeki ilk dükkan.
Evet. O şekilde gelebilirsiniz arkadaşlar. İnternetteki Beylerbeyi Söğüş yazdığınızdaki konum birebir doğrudur.
Evet.
Zaten e, buradaki Şirinyer Caddesi'ndeki ana caddedeki Teknosa çok bilinen bir nokta. Karşı sokağında hemen girer girmez sağdaki ilk dükkan canlar. Geldiğiniz zaman İzmir Lezzet Avcısı'nın selamını, benim selamımı Gökhan abiye iletmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler canlar.
Teşekkür ederiz.